Düğünümde eşimin ailesinin taktığı bileziklerim ve düğünde takılan altınlarım var. Bunlar eşimin ailesinde duruyor. Düğünden sonra kasaya koyalım bahanesiyle aldılar ve geri vermiyorlar. Durup durmadığından da emin değilim. Miktarı hakkında da kesin bir şey söylemiyorlar. Ben bu altınların zekatını ödüyorum, ödemem doğru mu?
Tabii her şeyden önce bu uygulama doğru bir uygulama değil.
Evet.
Yani eğer bu altınlar bu gelin hanımın altınlarıysa veyahut da işte o ailenin altınları ise onun tasarruf yetkisi onun elinden alınamaz. Yani anne olmak, kayınvalide olmak, kayınpeder olmak kişinin mal varlığında dilediğin gibi tasarruf etme yetkisini kişiye vermez. Efendim bu bizim düğünümüzde benim tarafım taktı, işte şöyle oldu, böyle oldu, bunlar bir gerekçe değildir. Neticede mülkiyet kime aitse tasarruf da o kişiye ait olacaktır. Eğer harici bir etken yok ise. Gelelim zekat meselesine. Bu kardeşimize söylememiz gereken belki şu olur. Desin ki onlara, tamam madem ki bunu bana vermiyorsunuz ama bu bir mülkiyettir, bu benim mülkiyetimdedir ve nisaba da ulaşmış bir mülkiyettir. Dolayısıyla bu zekatı verilmelidir. En azından bunun zekatını içinden vermek suretiyle zekatını verin. Eğer onu da yapmıyorlarsa, yani karşı taraf, bu kişi için denir ki sen ne zaman onu alırsan, ne zaman gerçekten eline geçirirsen, eline geçirdiğin tarihten itibaren o sahip olduğun geçmişe dönük zekatlarını verirsin. Yani nefsül vücub diye tabir ettiğimiz vücubiyet tahakkuk etmiş ama edaül vücub, yani vücubul eda diye tabir ettiğimiz ödeme sorumluluğu henüz tahakkuk etmemiştir. Teslim aldığın zaman vereceksin ama teslim aldığında da geriye dönük olarak zekatını hesap edip bu şekilde vereceksin. Ama birinci yolu izlemesi, yani önce kayınvalidesine, kayınpederine bunu teklif etsin. Yani bu bir günahtır. Neticede bu Allahu Azimüşşan'ın farz kılmış olduğu bir ibadettir. Verilmelidir. Eğer benim altınlarım nisaba ulaşıyorsa, ki onu siz biliyorsunuz, ben bilmiyorum, kızın beyanına göre baktığımız zaman bunları onun içinden verin. Vermiyorlarsa da bu da şu anda vermekle mükellef değildir. Aldığı zaman dediğimiz gibi geçmişe dönük hesap ederek bunların zekatını verir.